Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu modelimizi daha önce anlatımını yapmıştım. Var daha, yani ileriki videolarımda var. Bunun kenar kısmını, şu köşe dönüşünü soran arkadaşlar var Instagram'dan. Orayı şimdi göstereceğim. İnşallah hızlı bir şekilde. Ben daha önce de söylemiştim. Ben ipi şu şekilde alıyorum. Şu küçük parmağımdan bu şekilde. Bir tane de buraya doluyorum bu şekilde. Hani bu şekilde daha muntazam oluyor. Daha güzel duruyor. Daha düz duruyor. Bir tane zincirimizi çektik. Şu köşe kısımdan batıyoruz. Bu parçam tam bitmediği için hani sadece göstermem gerekiyor. O yüzden yarım bıraktım. 2 3. Normalde 4 tane olması lazım. Buranın tamamlanması için bir sırası daha var. Şu anda ben kenar kısmını gösteriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincirimizi çektik. 1 2 3. Bir tane tek çekiyoruz. Sonra dönüştürelim. 1 2 3 4'te bitirdik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincirimizi çektik. Aynı şekilde bu sık iğnemizi yapıyoruz. 4 tane sık iğne. 1 2 3 4. Tekrar 9 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3. İpimizi aldık. Şu köşeye battık, orta kısma. Bir tane tek çekiyoruz. Burayı bağlıyoruz. 1 2 3 4. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincirimizi çektik. Aynı şekilde buraya batıyoruz. Şimdi ben sırayı başa çıkacağım buraya kadar. Bu köşeyi tekrardan anlatacağım.